Size selam arkadaşlar. Allah kameraya döndü. Bugün kuzenime kışkırtma var. Daha şimdi geldiler. Ama benim oğlum bilmiyorlar. Şimdi gelecekler. Bir dakika bekleyin. Bir şey falan anlatmadım, bilmiyor. Bekleyelim. Şöyle ihtimal sıfırda. Hadi. Bekliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Neyse ya, durduramayacağım. Bekleyelim. Böyle geçiremem. Bekle, durdurayım. Geliyor herhalde. Kapı sesini duydum. Ne oluyor? Bek. Sen buraya gel, sana hesap sormam gerekiyor. Sana hesap sormam gerekiyor. Beni öğretmenin aradın. Seni mahvederim. Toprağı dövmemişsin.
Dövdüm.
Dövmemişsin.
Yalan.
Seni döverim bak.
Dövdüm.
Dövmedin.
Dövdüm.
Bak çocuk bir yapıştırırım.
Dövdüm, dövdüm.
Dövmedim.
Dövdüm.
Geç şuraya, hesap soracağım. Var ya döverim bak. Seni var ya döverim. Seni var. Bu kez çıldırıp yatağın altına geldim. Acaba mı? Yarım saat. Beni arıyor. Beni arıyor. Beni arıyor. Arkadaşlar beni arıyor. Ama bulamadı. Bayağı sessiz konuşuyor. Bu arada hala arıyor bakın. Şöyle göstereyim. Wow, fantastic baby there. Hala beni bulamadı. Bir dakika. <laughs> Bekleyin ya biraz. Yarım saattir beni arıyor çocuk. Bir gelsin buraya. Bir çığlığı basacağım. Miguel oley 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 ola. Bekleyin ya.
Ege.
Geliyor.
Nereye gidiyorsun? Beni buldun ya. Beni buldun ya.
Evet.
Hiç korkmuyorsun çocuk. Ne biçim çocuksun? Ya ne yapıyorsun? Al. Bak seninle saklambaç oynayacağız. Sen 20'ye kadar say. Tamam mı? Burada say.
Çıkın odamdan.
Burada. Burayı seçtim. Ay. Orada beni asla bulamaz. Aa, ne zaman söyledim? Bir daha. Daha say bir daha.
Bu sefer korkacağım.
Ne? Bu sefer düzgün oynayacağım dedi. Ne dedi be? Nereye gideyim? Beni bulmamalı. <laughs> Çok belli bir yerdeyim. Yazlığım, kışlığım. Ne oluyor lan?
Gerçekten.
Çok. Aa, elektrik. Ne oldu? Gerçek. Ayağım mı acıdı?